Karpuz mevsimi başladı ee, ve tabii içinden ne çıkacağını bilmediğimiz meyvelerin başında geliyor karpuz. Alıyoruz, eve götürüyoruz, yarıyoruz, bakıyoruz kelek çıkmış. Yapacak bir şey yok. Ya onu o haliyle yiyeceğiz ya da artık zarar ziyan hanesine yazacağız. Oysa arkadaşım Yavuzhan Caner bu işin peşine düştü. Dedi ki ben bu kelek karpuzu yemem. Ne yapayım, ben bunu nasıl iade edeyim diye e, işin hukuki tarafını sizin için araştırdı. Hakikaten kelek karpuz ayıplı mal sayılıyormuş meğer, iade hakkınız varmış.
Çöpe atarız. Yeri iadesi yok zaten.
Kelek karpuz ayıplı mal sayılır.
Karpuz mevsimi başladı. Çoğumuz karpuzun iyisini tokatlayarak bulabileceğimizi zannetse de yanılabiliyoruz da.
Tam olgunlaşmamış, rengi soluk ve tadı olmayan karpuzlara kelek karpuz deniyor. İşte o karpuzlardan biri size denk gelirse ne yapmanız gerekiyor?
Götürdük, evde kestik, baktık kelek çıktı. O halde satıcıya gidip seçimlik haklarımızdan dilediğimizi kullanabiliriz.
Değişimi de var, iadesi de var. İkisi de var. Parasını isterse parasını veririz. Karpuz isterse karpuz iade ederiz. Yani nasıl gönlü olursa.
Bu tür karpuz ayıplı mal statüsünde. Yani aslında karpuzun kötü çıkmasını kabullenmek doğru değil.
Yani o insan o karpuzu geri getiriyorsa o karpuzu almak zorundayım veya parasını iade etmek zorundayım.
İade ederiz. Aldığımız yere iade ederiz. Ne yapabiliriz?
Peki satıcı kelek karpuzun iadesini kabul etmezse?
Sorununa çözüm üretilmemesi halinde hakem heyetine fiş veya faturasıyla başvurarak bedel iadesini talep edebilir.
Aldığım yerin fişini aldığım için tekrar iadesini isterim. Mücadele ederim yani.
Seyyar satıcı ya da pazardan alınan karpuzlarda fiş verilmeyebiliyor. Bu da itiraz durumunda iadesini zorlaştırıyor. Bu açmaza girmemenin yoluysa karpuzu bildiğimiz, tanıdığımız satıcıdan almak.